Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Okul eşyalarımı göstereceğim ama anneannemlerde kaldı. O zaman başka bir şey yapacağım. Bekleyin. Abi şu var burada. Şöyle. Basarsınız istediğiniz zaman koydum şuraya. Arkadaşlar eski okul eşyalarımı göstereyim. Sarı kart, kırmızı kart. Şurası da kırmızı kart. Hakem kırmızı kart çıkardı. Şimdi götürüyorum. Eski. Şunlar var şöyle. Bir de şu var. Bir de ay yanlışlıkla bastım. Şu var. Ronaldo, Cristiano var. Şu var. Bu kim aldı yine?
Tabletin şarjını bitirme.
Tamam.
Kaç?
Bekleyin. Arkadaşlar. Şöyle bu da ne defteriydi? Ha hayat bil. Yo bu hayat bilgisi de değildi. Bu neydi ya? Bu ne kitabıydı? Çizgili.
Ne?
Çizgili defter ne kitabıydı çizgili?
Hayat bilgisi.
Nasıl? Bu hayat bilgisi mi?
Hı hı.
Nasıl? Oo, bu hayat bilgisi arkadaşlar. Şöyle yazdıklarını. Görünmüyor. Arkadaşlar bunu hiç yapmadık zaten. Ama da birinci sınıf yazıyor. Ben ikinci sınıf. Has. Zaten hiç yapamadım ki. Bakın arkadaşlar benim şuraya kadar gelmem lazım. Yok şuraya kadar gelmem lazım. Abi. Has. Arkadaşlar bu ne defteri matematik. Şöyle göstereyim. Ulan görünmüyor ki. Görün. Hadi. Ya bir şey oldu video. Bir şey oldu. Duralım mı? Hı. Neyse boşver. Basabilirsiniz. Yorum yaparken basın.
Arkadaşlar bir de okula eskiden bunu götürüyor muydum? Hatırlamıyorum ki. Şunu da mı götürüyorum? Biraz önceki videoda onları göstermişim. Oynamışım onları. Bunları biliyorsunuzdur. Biliyorsunuzdur. Yeşil var. Sarı var. Mavi var. Mor var. No. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs>